Ee, Balkanlar, Sayın Büyükelçim de konuşmasında söylediği gibi Balkanlar e, biz genellikle e, sekiz yüz bin kilometre karelik bir alandan ve koyu mavi renkte olan Tuna Nehri'nin güneyi olarak kabul edilir. Ee, Kuzey bölgesi Romanya ve Macaristan etkisinde kalmış. Ee, Güneydoğu Avrupa, Avrupa ülke Avrupa Birliği Güneydoğu Avrupa olarak adlandırıyor. Biz ise Balkanlar adlandırıyoruz. Ee, Balkanlardaki yaşayan, coğrafyadaki yaşayan nüfus da kendisini Balkanlı olarak gösterir. Ve Balkanlı demenin de Osmanlı coğrafyasının olduğu bölge olarak kabul edilir. Balkanlı ile Avrupalı arasında bir fark, onu sonunda bir anekdot olarak izah edeceğiz. Kosova'da e, Birleşmiş Milletler toplantısı var UNESCO'nun. E, tam da toplantı esnasında yeni o savaştan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkmış, savaştan yeni çıkmış toplantı yaparken yemeğe götürdüler. Yemeğe götürdüklerinde işte bize özel bir restoranda yemek veriyorlar. Yani Balkanlı ne demek onu anlatmaya çalışıyorum, bir canlı örneği. Yandaki masada da Arnavutların da Kosova'daki ileri gelenler bir masada oturmuş. Biz de yemek yerken onlar kalkıyorlar, işte yemekten kalkıyorlar. Kim ödeyecek hesabı diye kavga yapılıyor. Yani sen ödeyemezsin, ben ödeyeceğim, ben ödeyemem, sen... Yani burada a benim anlamında bizim Türkiye'deki yaygın olan gelenek. Ee, biraz sesler yükselince e, yandaki Fransız bana dedi ya, monsieur dedi, bu ne? Ya ben bir şey yok. Ben zaten duyuyorum. Şey bir şey yok dedim. Ya kim ödeyecek onun kavgası. Ya dedi, yani bunun için kavga mı edilir dedi. Birisi, ikisi beraber ödesin.
Alman usulü.
Yandaki Alman soruyor diğer Kosovalı arkadaşıma. O da diyor ya bir şey yok diyor, işte ödeme şeyi var. O kim ödeyecek ona bırakmıyor, ona bırakmıyor ödemeyi. Alman da dedi herkes ödesin dedi. Yani bunun kavgası olmaz. Yunan sordu, Yunan dedim tamam dedi. Yunan hemen anladı. Diğerleri İskoçyalı soruyor, o hiç anlayamadı. Ee, sonunda olay şey olunca e, Sırbistan, zaten Sırbistan hemen anladı zaten olayı. Dedi ki ya siz bizi anlayamıyorsunuz. İşte budur. Kim ödeyecek burada diyor, kavga o ödesin değil. Burada kim A o ödeyecek. Diğerine de müsaade etmiyor. Balkanlı dediğimiz bu. Yani Balkanlarda e, dediğimiz coğrafyada bizim Türkiye olarak yaptığımız çalışmalar var. Sayın TİKA Başkanımız da çok güzel izah etti, özetlemeye çalıştı. Gerçi burada bütün şeyleri anlatması da mümkün değil. Ee, biz üniversite olarak, bilim akademi camiası olarak Balkanlarda ki eserlerimiz ne vardır? Özellikle de ben bugün Karadağ'ı e, anlatmaya çalışacağım. Balkanların genelinde bizim on beş binin üzerinde kültür mirasımız olduğunu söylüyoruz. Bu on beş bin üzerinde on altı bin civarındaki eserin kayıtlar, kaydı var. Ancak kayıt defterleri kaybolanlar, olmayanlar da var. Bir de tek tek Balkanlarda gerek TİKA vasıtasıyla, gerek Türkiye Diyanet Vakfı vasıtasıyla, gerek de Türk Tarih Kurumu vasıtasıyla, gerek diğer derneklerle yaptığımız çalışmaların bir özeti. Günümüzde ayakta kalan dört bin yapımız var. dört bin dört bin beş yüz yapımız var. Her ülkeyi tek tek yapı yapı dolaşarak e, ve arşivlerindeki bilgileri toplayarak dosya haline getirip oradaki kültür mirasımızın varlığını, yıkılanların da tespiti yapıldı. E, bir de ayakta olanların da tespiti yapıldı. Günümüzde bu yapıların ayakta kalmış olanlar ülkeler bazında değişiklik göstermekte. Karadağ'da, Karadağ küçük bir Balkan ülkesi, ancak Karadağ küçük olmasına rağmen çok zengin bir ülke ve şirin bir ülke. Ee, küçük dememiz aslında hem Sayın Büyükelçimizin de söylediği gibi Akdeniz ülkesi ama hem de kara ülkesi. Yani küçük ülke olması hem de kara iklim var, hem Akdeniz iklimi var. İki iklimi bir arada barındıran e, küçük bir ülke. Karadağ'da tek tek ele aldığımız yapılarda doksan üç yapımız ayakta kalmış. Bu yapılardan günümüzde ayakta kalanların sayısı doksan üç ve önemli yapılar vardır. Bazı yerlerde bir şehirde iki sultan yapısı dediğimiz Sultaniye Camisi var. Bazı yerlerde özellikle benim dikkatimi çeken kısım hem Akdeniz bölgesindeki Ulcinj, Budva ve Tivat gibi şehirler, Bar gibi şehirler var. Bir de kara iklim olarak bahsettiğimiz Nikşiç ve e, Plav bölgeleri var.
Ee, Karadağ'daki durum bu. Karadağ'daki eserleri tespit ederken sadece biz Mehmet İbrahimgil olarak ve ekibi olarak değil, Karadağ'daki meslektaşlarımızla birlikte destek alarak, oradaki yayınları da izleyerek, oradaki literatürü de tarayarak, bu sadece Karadağ için değil, Arnavutluk'ta da aynı işlemi yaptık. Bosna'da da aynı işlemi yaptık, Yunanistan'da da aynı işlemi yaptık. Ee, şu anda yapıların e, çoğu neler vardır, neler yoktur. Bir de acil restorasyona durum olanları TİKA'ya bildiriyoruz. TİKA'da onları öncelik sırasına göre ayarlayıp restorasyonunu gerçekleştiriyor. Yani TİKA'ya bir nevi altyapı malzemesi vermeye çalışıyoruz. Hem de devletimizin hem de o ülkelerin de kendi bölgelerindeki eserlerden haberdar etmeye çalışıyoruz. Yapıların e, önemli kısmı Çetinye ve diğer bölgeler arşivlerdeki e, yani Podgorica, Starigrad Bar dedikleri onlar, yani eski şehir Bar ve de yeni şehri var Bar'ın. Ulcinj, Tırgovişte yani Rojay olarak adlandırılan, bir de Osmanlı şehir arşivlerde bizim Başbakanlık Osmanlı arşivinde üç yüz seksen defter, Balkan defteri var. Bunların vakfiyeleri tek tek şu ana kadar on bin tane vakfiye okundu. on bin tane vakfiyeden e, araziye gidilip o yapılarla ilgili bağlantı kurulmaya çalışılıyor ve vakıf malları da tespit edilmeye çalışıyor, çalışılıyor. E, gezdiğimiz bölgeler Rojay, Berane, Plav, Gusinye, Taşlıca yani Plevya dedikleri e, Karadağ dilinde, Jablyak, Bielopolye, Akova yani bizim belgelerde Akova olarak geçer. Çetinye, Nikşiç, Danilovgrad, Prepolye, Herceg Novi.
Biyolopoli.
Evet. Şimdi projedeki yer alan yapılar, hangi yapılardan kırk yedi camimiz, Altihan, şu yapılarımız ayakta. Yani ben zaman kaybetmemek için bunları hızlı geçiyoruz. Her bölgeye göre, şehire göre ve şehir, o şehire bağlı bölgeler, küçük yerleşim yerlerindeki yapılar yer alıyor. Ee, hızlı geçiyoruz bunları. Bir de Ulcinj'de, kale içinde bizim Sultan Selim Camisi var. Cami şu anda müze olarak kullanılıyor. Ee, caminin mimari olarak Karadağ'da diğer ülkelerden farklı bir taşlıca dediğimiz o biraz da Bosna yapılarına daha çok benziyor ama e, Plav bölgesinde ve e, Akdeniz bölgesi olarak adlandırdığımız Ulcinj, Bar bölgelerindeki camilerde farklı bir mimari, yerel mimari de devreye giriyor. Belgelerden örnekler.
Karadağ'daki Ulcinj Sultan Selim Camisi ile ilgili caminin e, e, hayratı olarak yapılan belge. Orijinal belgeyi de yanında koyuyoruz. E, Ulcinj'de Ülgün'de İbrahim Paşa Denizciler Camii, TİKA'nın sayesinde e, restore edildi bu cami. Onun da arşiv belgesi belli, İbrahim Paşa Camii ama deniz sahilinde olduğu için ve limanda bağlı olduğu için Denizciler Camisi olarak geçer ama İbrahim Paşa Camisi olarak ve TİKA'nın projesi, belgesi, vakfiyesi. Ee, Ülgün'de Büyükçeşme Mahallesi olarak adlandırılan çeşme günümüzde sadece izi yer almakta, belge, belgesi. Bir de arşiv, Başbakanlık arşivinde eski haritalar ve e, eski planlar, örnek Ulcinj Kalesi'nin planı. Arkeolojik kazı yapılırken hem Ulcinj'de hem de Bar'da e, bir de e, kazı yapılırken bu belgeleri oradaki meslektaşlarımıza gönderip kazı yapılırken yapılar nasıl bir dağılım olduğunu daha kolay tespit etmeleri için bir ön çalışma gibi kullanılıyor. Ee, Alexandro veya Alessandro onların dediği tabirle e, İşkodra'yla e, daha doğrusu Karadağ'la Arnavutluğu bağlayan göl. Her iki tarafa e, sınırları var. Bu Karadağ tarafındaki yakası. Bu bizim için stratejik bir öneme sahip bir kale. Kalenin planı, Bar Kalesi, Bar Kalesi ile ilgili belgeler ve Bar Kalesi'nin planı. Şu anda Bar Kalesi'nde hamam, cami ve diğer yapılar da yer alıyor. İşboz veya Spuzi onların dediği tabirle Spuzi Kalesi'nin planları, bunlar tek tek işlenmiş ve kitap halinde inşallah en kısa zamanda yayınlanacak.
Gittiniz değil mi Şamlak Kalesi'ne?
Žabljak Kalesi
Böyle bir kale görmedim ben bugüne kadar.
bizim gözetleme kulesi olarak kullandığımız bir kale. Taşlıca yani Plevya bugünkü ismiyle. Plevya'da Hüseyin Paşa Camii, bu da TİKA tarafından restore edilen yapılardan biri. Yani ben siyasete girmiyorum, TİKA'nın da temsilcisi burada ama TİKA'yı reklam olarak zaten reklamı yapmaya da gerek yok.
Sağ olun, eksik olmayın hocam. Sağ olun.
Ee, yapılan işleri göstermeye sadece biz burada, e, yani başkanımın hiç haberi de yok. Yani ben de şey,
Evet.
Hüseyin Paşa Camii'nin belgesi, tanımı, belgeleri ve diğer vakıf malları, o camiye ait diğer vakıf malları, bir han var, hemen camiye karşı han var, hamam var ve diğer yapılar da yer alıyor. Vakıf malları ile ilgili detaylı bilgi, yani burada anlatmaya imkanımız yok ama yayınlarda, yayında yer alıyor. Ve vakfiyesi. Podgorica Kalesi cephaneliği. Podgorica Kalesi'nde e, Karadağ'da kazı yapılıyordu. Bir oradaki sağ olsun arkadaşlar kazı yaparken çözemedikleri bir nokta vardı. Tamir midir, şeydir. O belgeyi göstererek, planını göstererek orada neler yapıldığını belgede de yazıyor, planı da var. Ve orası da kazı yapan Karadağlı meslektaşlarımıza da büyük destek oldu bu planı gönderince. Çünkü işbirliği içindeyiz. Biz bilim adamları için her şey serbesttir. Biz birbirimize bilime destek olsun diye birbirimizi destekliyoruz. Onlar da sağ olsunlar, hem Karadağ'da hem Arnavutluk'ta da çok büyük destekler gördük. Arnavutluk'ta şansları eski Cumhurbaşkanları da Alexander Meksi de sanat tarihçiydi. O da çok destek verdi. Ali Riza, e, e, Riza, Riza, Emin Riza, Emin Riza ve diğer e, Oslafe şu anda o da devam ediyor. Detaylı çizimleri, Podgorica Kalesi'nin detaylı planı, arşiv belgeleri, Podgorica Fatih Sultan Mehmet Camii şu anda yok ancak kalenin içinde kalıntılar mevcut, yeri belli, temeller var. İnşallah TİKA bunu da Sayın Başkanım, e, Podgorica'daki arkadaşlar biliyorlar, size de bilgi verebiliriz. O cami de e, o bilgiden muhakkak haberiniz var dediğiniz gibi. İnşallah onu da bir gün ayağa kaldırılır. Osmanlı Askeri Hastanesi, hastanenin planı Podgorica'da bugün farklı amaçlı kullanılıyor. Tam şehir merkezinde. Podgorica'da Osmanlı Askeri Kışla, Aziziye Kışlası olarak geçer. Planı mevcut. Şu anda yıkılmış, kullanılmaz, kullanılmıyor. Tuzi Hamidiye Camii, bu da restore, restore edildi sonunda. Ve Tuzi kasabasındaki caminin planı, Nikşiç Gruda Mahallesi, bu camiyi e, iş adamlarımızdan, yine Türkiye finanslı e, iş adamlarımızdan Enka tarafından restore edildi.
Enka'nın
Zaten sahipleri oradan Nikşiç'ten.
Nikşiş'ten, e, Şarık Tara da Nikşişli olduğu için o kendi ailesinden olduğundan dolayı restore etti. İshak Paşa Üsküp'te, e, daha doğrusu e, İshak Bey Türbesi, bunlar da restore edilen yapılardan. Şimdi sadece TİKA'ya bütün restorasyonları yüklemek hem Türkiye'ye de yük, İş adamlarımızdan da destek olanlar var. Onların da desteğini bekliyoruz. Bir de ülkelerin kendi iç kaynaklarıyla da bizim eserlerimizin onarılmasını talep ediyoruz. Yani sadece bu dünya kültür mirasıdır. Sadece evet bizim yapılardır doğru ama e, bunlar o ülkelere de hizmet eden yapılar olduğundan o ülkelerden de destek bekliyoruz. Türkiye'deki iş adamlarından da destek bekliyoruz. Yani sadece bir kuruma yüklemek, Türkiye, TİKA'ya, Türkiye Diyanet Vakfı'na ve diğer kuruluşlara, bugün Vakıflar Genel Müdürlüğü de restorasyonlar yapmaya çalışıyor yurt dışında. Fakat sonuçta Türkiye üstleniyor. Hiç olmazsa diğer ülkelerden de, Avrupa Birliği'nden de, Dünya Bankası'ndan da destek bekliyoruz. Üsküp Fatih'inin de olan Paşa Yiğit'in türbesi. Burada önemli olan e, Oruç Bey'in de türbesi tespit edildi. Şu Oruç Bey'in türbesi, Meddah Baba olarak geçen ve günümüzdeki hali. Sonuç itibariyle ben fazla zamanınızı almadan özellikle Balkanlar dediğimizde çok bilinmeyenli denklem. Tam bir denklemi çözdüğümüzde ikinci bir sorun çıkıyor. Tam ikincisini çözdüğümüzde üçüncüsü çıkıyor. Ee, üçüncüsünü de çözdüğümüzde tam bitti diyeceğimiz anda dördüncüsü geliyor. Yani Balkanlar çok bilinmeyenli denklemin içinde. Ben Balkanlarda evet çok çok kültürlü, çok dinli, çok dilli bir yapı. Fakat bütün Balkan ülkeleri, Kosova, Makedonya, en güzel örneği Karadağ ve Arnavutluk'ta diğer yaşayan yaşayan azınlıklara da, azınlıkları da, diğer milletleri de, bir zengin, diğer dinlere sahip olanları da kendilerine bir zenginlik olarak gördüğü takdirde bunu bütün sorunları hoşgörüyle çözeceğimizi ümit ederim. Teşekkür ederim.